Trump kripto piyasasını sarstı. Zebra balığından ilham alan gen terapisi kalp krizine umut oldu. Bayraktar Kızılelma yeni testte başarıya ulaştı. B Y D'nin dev gemisi hizmete girdi. Türksat altı A Şubat ayında göreve başlıyor. Nvidia çip ambargosunda ilişkilerini düzeltmeye çalışıyor. Trump Paris İklim Anlaşması'ndan yeniden çekilme kararı aldı. Bilim ve teknoloji dünyasında bu hafta yine ilginç gelişmeler yaşandı. Hazırsanız gelin birlikte haftanın en çarpıcı gelişmelerine yakından bakalım. Donald Trump'ın sosyal medya hesaplarından tanıtılan Trump Coin, kısa sürede milyonlarca dolarlık yatırım çekerek toplam piyasa değeri yirmi sekiz milyar doları aştı. Böylelikle Trump Coin en büyük on kripto para arasına girdi. A B D Başkanı Trump'ın sosyal medya hesaplarından yapılan paylaşımlar sonrası yatırımcılar projeye akın etti. Dijital para piyasası bu beklenmedik gelişmeyle hareketli saatler yaşadı. Bilim insanları zebra balığından ilham alarak kalp krizinden kaynaklanan hasarları onarabilecek bir gen keşfetti. Hollanda'daki araştırmacılar zebra balığının kalp dokusunu yenileyen özel bir protein genini inceleyerek çığır açıcı bir gen terapisi geliştirme yolunda adım attı. Kalp krizinde oluşan yara dokusu, ritim bozukluğu ve kalp yetmezliğine neden olurken bu keşif insan kalbinin onarılma potansiyelini artırmak için umut vaat ediyor. Baykar'ın bir milyar dolarlık yatırımla geliştirdiği insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın prototipi iki bin yirmi beş Ocak ayında yeni bir uçuş testini başarıyla tamamladı. Kızılelma, Tekirdağ Çorlu'daki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilen test sırasında tüm sistem tanımlama faaliyetlerini de başarıyla geçti. Art yakıcı özelliğiyle dikkat çeken Bayraktar Kızılelma, insansız savaş uçakları alanında önemli bir kilometre taşı olmayı sürdürüyor. B Y D dokuz bin iki yüz araç kapasiteli yeni gemisiyle dünya çapındaki operasyonlarını genişletiyor. Şirketin dördüncü araç taşıma gemisi olan bu dev gemi, dünyanın en büyük taşıma kapasitesine sahip gemisi olarak dikkat çekiyor. Geçtiğimiz yıl otomobil satışlarını yüzde kırk artırarak dört virgül yirmi beş milyon araca ulaşan B Y D, yeni gemileriyle deniz aşırı pazarlara erişimini güçlendirdi. İlk gemisi iki bin yirmi dörtte hizmete giren B Y D, Avrupa ve Brezilya gibi pazarlara düzenli seferler gerçekleştirerek küresel büyüme stratejisinde önemli bir adım attı.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye'nin ilk milli haberleşme uydusu TürkSat altı A'nın Şubat ayında tamamen hizmete gireceğini duyurdu. iki bin yirmi dört Temmuz ayında uzaya fırlatılan uydu, elli derece doğu yörüngesinden kırk iki derece doğu yörüngesine başarıyla taşındı. Temmuz'dan bu yana tüm testleri başarıyla tamamlayan TürkSat altı A, Türkiye ile veri iletimini sorunsuz şekilde gerçekleştiriyor ve hizmete başlamak için gün sayıyor. A B D'nin yapay zeka çiplerine getirdiği ihracat kısıtlamaları, teknoloji devi Nvidia'yı uluslararası pazarlarda zorlu bir mücadeleye itti. Türkiye'nin de dahil olduğu birçok ülkeye çip satışını sınırlayan bu yasak, şirketin stratejilerini yeniden şekillendirmesine neden oldu. Nvidia, bu kararların yenilikçiliği baltaladığını ve A B D ekonomisine zarar verdiğini savunarak eleştirilerini açıkça dile getirdi. Kısıtlamaların ardından Çin'le ilişkilerini düzeltmek için harekete geçen şirket, dikkat çekici bir adım attı. Şirketin C E O'su Trump'ın yemin törenine katılmayarak Çin'e gitmeyi tercih etti ve iki ülke arasındaki ticari tansiyonu düşürmek için diplomatik çabalara başladı. Nvidia bu zorlu süreçte küresel dengeleri koruma mücadelesini sürdürürken, gelecekteki pazarlarda varlığını güçlendirmek için yoğun bir çaba harcıyor. A B D Başkanı Donald Trump yemin töreninden hemen sonra başkanlık kararnameleri imzalayarak ilk icraatlarına başladı. Bu kararlar arasında A B D'nin Paris İklim Anlaşması'ndan bir kez daha çekilmesi de bulunuyor. Trump, önceki başkanlık döneminde de anlaşmadan çekilmiş, ardından Joe Biden'ın göreve gelmesiyle A B D yeniden katılmıştı. Şimdi A B D, İran ve Libya gibi ülkelerle birlikte anlaşmanın dışında kalan az sayıdaki ülkeden biri olacak. Kararın resmiyet kazanması, Birleşmiş Milletler'e yapılan bildirimden itibaren bir yılı bulacak. Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında yaşanan gelişmeler bu şekildeydi. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere.